Selamun aleyküm. Değerli takipçilerim, nasılsınız? Abalarım, kız kardeşlerim, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız, bizi sorarsanız gördüğünüz gibi. Ama Allah'ıma hamdolsun bu halime. Ben ayağa kalkabileceğim demedim. Vallahi yaşayacağım demedim. Çok şükür bu halıma. Hepsinizin bayramını kutlarım bu arada. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Gerçekten size daha dayanamadım. Kıyamadım. Çok yazdınız, sordunuz, aradınız. Kimine Instagram'dan baktım. Kimine bakamadım. Hakkınızı helal edin. Gerçekten çok zor. Bunu yaşamayan bilmez. Tekrar tekrar yurt içi, yurt dışı herkesin bayramlarını kutlarım. Bizim bu koronamız çok zor geçti canlarım. Geçmedi bile. Ayağa kalkamayırım hiç. Erdoğan benden bir kademe daha iyi değil mi Erdoğan?
İyi.
Sen de bayramlarını kutlayasın.
Herkesin bayramı kutlar. Hayırlı bayramlar dilerim.
Sadece sağlık diliyorum ben artık. Herkese sağlık diliyorum. Başka bir şey dilemiyorum gerçekten. Sağlık olsun. Her şey olur. Hiçbir şeyi kafaya takmayın. Gerçekten ömür çok kısa. Hayat çok kısa. Artık öyleydi ama şimdi daha beter oldu maalesef. Nefes almak çok güzel. Hiç hayatta yani çimene basmanın hayalini kurmadıydım. Böyle cam açık yattık her zaman. Burada çoluk çocuk, çocuklarımda da çıktı biliyorsunuz. Dışarıdakilerin seslerini duyu da yani ben de kapıya çıkmak istiyorum. Sadece yürümek istiyorum diyeceğimi hiç hayal etmediydim. Ama çok şükür. Yani biz çok zor geçirdik bunu canlarım. Bu arada yakınlarımızdan da soranlar da var. Allah razı olsun herkesten. Nereden buldunuz işte, nereden geldi size diye. En son çektiğim videoda da vardı biliyorsunuz. Eşime iş yerinden bulaştı. Neredeyse 20 kişiye bulaştı. O videomda da size söylediydim zaten. Ben de iyi değilim. Teste çıkmadı ama hiç kendimi iyi hissetmiyorum diye. Ah, şarj alayım bir yandan da.
Şarja takayım telefonu. Sonra bizi ev doktoru istedi canlar. Ev doktoru isteyince bizi gittik. Hepimizin negatif, pozitif çıktı testi. Çocuklarımın da benim de hepimizin. Ondan sonra telefonları hala çalaylar, açamadım. Çıkınca o günüsü Erdoğan çok fena oldu. Ben 2 gün daha böyle kendimi bırakmadım. Hala bırakmadım da. 2 gün o böyle Erdoğan ölümden döndü diyebilirim size. Ben Erdoğan'ı can çekişirken gördüm. Çok kötü oldu. Böyle çok kötü oldu. Allah razı olsun, böyle arkadaşım eczanede çalışıyor. Böyle oksijen ölçme aleti getirdi bize. Onun da eşi daha önce korona oldu çünkü. Yoğun bakıma kadar düştü. Çok kötüydü. Ben sana getireyim Filiz dedi, sen de ölç dedi. Ölçtüm. Baktım Erdoğan'ın durumu çok iyi değil. Ondan sonra buraları mosmor. Hiç göz açmadı. Böyle ağız bu kadar açık Erdoğan'ın. 3 gün gözünü açmadı hiç. Mosmor durdu. Nefes alamadı. Boğuldu. Hep boğuldu. En son daha dayanamadım. Aradık, ambulans arayayım mı dedim Erdoğan'a ama benim hiç gücüm yok tabi ayağa kalkma ama çocuklarım için, Erdoğan için kalkmaya çalıştım. Ne verdim isem imdallah olmadı. Ballı karışımlar yapmadım. Eltim yaptı Dilek sağ olsun yolladı. Ondan sonra kekik çayı siz yazdınız bana. Okuyabildiğim kadar ikileri okudum, yaptım ama asla böyle en son nefes alamadı tabii ki. Ondan sonra ambulansı çağırdık Erdoğan'a. Üçüncü, dördüncü günde Erdoğan. Ambulansı çağırdık, geldi. Ondan sonra doktor dedi ki buraya böyle maskeli her şeysinden geldi. Dedi ki 91'de dedi şeysi neyi dedi, oksijeni vücutunun dedi. 91'de sınırda dedi. Bundan dedi ölçmeye devam edin dedi. Bu böyle parmaktan ölçüyor canlar. Şöyle. Çok güzel bir şey. Ben de alacağım. Siz de alın. Şuraya basaysınız. Şöyle oksijen ölçüyor. 19-20 euroymuş. Neymiş bu? İnternetten sipariş veriliymiş. Allah göstermesin. Ne olur olmaz. Siz de alın, evinizde bulunsun. Ondan sonra Erdoğan'ınki 91 çıktı. Bir daha geldim mi yatıracağım, hani hastaneye getireceğim dedi.
Tamam dedik, gitti. Ve limon sıktım. İnternetten okudum. Diyorum Allah'ım limon sıkma ben nasıl gideceğim? Bu burada baygın bitmiş duruyor. Çocuklarım halsiz. Sadece iştahları olmadı çocuklarımın. Bir de halsizlikleri oldu. Ve sıkıldılar uşaklar, bak bugün kaç gün oldu. Bugün bayramın ikinci günü de Erdoğan. Bunu bugün çekebilirsem gerçekten bakın lavaboya bile gitme halim yok ama size dayanamadım artık, kıyamadım. Ben de çok hakkınız var. Çok merak ettiniz biliyorum. O yüzden size daha iyi olarak çekmek isterdim ama inşallah daha sonra daha güzel videolarda gene buluşuruz. Sonra işte Erdoğan'a limon sıktım. Günde 2 tane 3 tane zorla içirdim. Kaşıkla döktüm ağzına. Ama kendinde değil, beni hiç görmüyor. Ondan sonra kekik çayı verdim. Zencefilli balından verdim. Vitamin verdim. D vitamini verdim. Her şey. Tabii ki bu arada benim aklımdan her şey yalı geçiyor. Her şey yaprak yaprak. Yani Allah kimseye bu hastalığı vermesin. Ben daha önce yani böyle bir sarılık olduydum Almanya'ya geldiğim zaman. O zaman da yeni gelindim. Böyle çok ağır 3 hafta bir hastalık geçirdiydim hastanede. Dedim ki böyle bir hastalık yok. Gerçekten varmış. Bundan daha kötüsü olamaz dedim. Gerçekten daha kötüsü varmış. Allah'ıma hamdolsun bugüne geldik, konuşuyoruz. Nefesimiz yerine geldi. Öyle Erdoğan'la 2 gün böyle uğraştım. Yumurta haşla dediler. Ezdim yedirdim ona kaşıkla bile. Bebek gibi aynı. Ama yutamadı. Sonra kalktı bir gün. 2-3 gün önce işte kalktı. Dedi ki Efe, bana annesi bir peçete atsana. Kalktı dedi ki sen de bırak ya da bırak, istemiyorum oğlum. Dedi ki ben dedi duşa gireceğim Filiz dedi. Dedim Erdoğan bu şekilde duşa giremezsin, etme dedim. İstemiyorum bırak. Ha bir peçete verebilirsen bana ver annesi. Giremezsin dedim duşa Erdoğan, dinle beni dedim. Giremezsin duşa. Dinlemedi beni. Gideceğim dedi. Gitti. Lavabonun içine girdi. Suyu açtı. Ondan sonra ha buraya at oğlum, buradan ben alırım. Sonra Sonra bunun suyun buharı boğdu canlarım. Bu bir açtık abi düştük banyonun önüne. Bu banyonun önüne düştü ama kapkara. Böyle yani normal siyah renkte böyle buraları simsiyah. Allah'ım dedim ben bunu ne yapacağım şimdi, buraya nasıl çekili getireceğim? Birine bağırsan eve girmez. Herkes kaçma kaçar birbirine, millet düştü canının derdine. Allah'ım sen yardım et dedim. Bu ne böyle vura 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 vura. Yatırdım buraya, çekiledim oradan bu yana. Biraz kendici biraz ben. Öyle değil mi Erdoğan? Ha buraya yatırdım. Ama ben umutumu o anda kestim. Tabii ki. Kestim ama kimseye de bir şey demiyorum. Kimse üzülmesin. Hemen ölçtüm oksijenini. Baktım 93. Dedim Allah'ım çok şükür gene. Tabii ama Erdoğan suyu ne biçti. Ben içemedim. Ben hiç yiyemedim. Ben çok fena oldum. Erdoğan suyu ne biçti. O gün Erdoğan çok kötü oldu. Ondan sonra Erdoğan değil mi Şat? Yavaş yavaş düzeldi. Ben düştüm. Ben daha fena oldum. Ben daha fena oldum. Böyle şeye hastaneye gitmemek için resmen direndim. İçtiğim suyu affedersiniz geri çıkardım. İçtiğim suyu geri çıkardım. Böyle sanki mideme su gittiğini bir şey birine değil yani o suyu oradan at. İstemiyorum. Bu derecede oy. Çamaşırın olayı ter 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 ter. Günde 4-5 kere Erdoğan'ı değiştim. 4-5 kere üstüne değiştim. Ben hiç daha 1 gram terlemedim ama hep yandım. Hala şu anda bile 37,5-38'e yakın ateşim hiç düşmedi. Böyle dudaklarımın içi dışı hep yara. Erdoğan ondan sonra düzeldi Allah'ıma çok şükür. O düzelince ben kendimi böyle daha sanki şeye aldım. Yani iyi oldu dedim. En azından uşaklarıma bana bir şey olursa şimdi bakar dedim. O yüzden ama hiç de beslenmesini ihmal etmedim. Ben yemedim, ona doldurdum. Çam balımı ararsın. Çam balına kekik çayını karıştırdım birbirine. Böyle çok tuhaf tatlar verdim ona. Hiçbirine de yani o içmeyen Erdoğan. O Erdoğan hiçbirine haberi yok. Verdim yutay, verdim yutay ya burada. Değil mi la? Gülüyor gülüyor ya şimdi beni gülüyor.
Hı hı.
Kekik çayı, limon. Ondan sonra ama Erdoğan hiç çıkartmadı. Yani kusmadı onu diyeyim. Çekinmeyin benden sakın. Mideniz bulanmasın. Ben neye yediysem çıkardım. Yiyemedim. Daha doğrusu hiçbir şey yemedim. Allah bütün komşularımdan razı olsun. İlk gün eltim getirdi. Dilek getirdi biliyorsunuz. Doldurdu burayı. Sonra gitti o garibim de öldü.
Kayınlarım da öldüler. Kaynanam da öldü. Diyorsunuz ki kim şey yaptı yani bulaştırdı size. Bunların hepsi aynı iş yerinde çalıştığı için gelen evinde kim varsa ona bulaştırdı. İşten gelen evinde kim varsa ona bulaştırdı. Kayınvalidem şu anda yoğun bakımda canlarım. Annemi de çok soran var yoğun bakımda diye. Ambulans çağırdılar ona. Ona da korona bulaştı. Şu anda yoğun bakımda olma sebebi de kayınvalidemin biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Ondan sonra hastaneye gitmeden zaten bu korona olmadan biz bir hafta önce kayınvalidem hastaneden yeni çıktıydı. Ne için? Şey için. Ciğerleri su topladı. Şeker hastası kaynanam zaten. İyi değildi. Ondan sonra o şekilde ondan yattıydı hastaneye. Şimdi de bu koronadan yattı ama yani %25 kendisi nefes alıyor.
Yüzde %75 kendisi nefes
He, %75 kendi nefes alıyor. 25'te hava veriyorlar ona. Yani kontrol amaçlı mikrop bulaşmasın diye biz yatmasını biz de istedik. Yatsın. Hani ilk baştan beri ben zaten Erdoğan'a dediydim Erdoğan yatsın diye. Çünkü rahatsız içerileri diye. Enfeksiyon kapmaz daha çok diye. Yani o şekilde orada daha çok güvenlik amaçlı yatıyor. Allah'ım inşallah onun da şifasını, onun gibilerin de şifasını, hepimizin şifasını verir ya Rabbim. Ama durumunda kötülük yok Allah'ımıza çok şükür şu anda iyi. Çok iyi. Bir rahatsızlığı yok yani hastaneye düştü de çok çok kötü diye yatmadı oraya. Kontrol için yattı. Bulaştıysa ona daha kötüye gitmesin inşallah diye yatırdılar onu. İnşallah daha iyi olacak, o da çıkacak. Her bütün sülalemizdeki ne kadar ev varsa bizim hepimizin evinde de şu anda korona var. İyimiz var, kötümüz var. Herkes inşallah düzelir. Bu şekilde canlarım. Ben bugün 1 Mayıs'tan beri yatıyoruz. 11 kilo Erdoğan verdi. 7 kilo ben verdim. Çok zor. Allah kimseye vermesin. Allah herkese sağlık, sıhhat, hayırlı ömür versin. Tabii ki size daha detaylı anlatırım İnşallah iyi olursam. Ama inanın böyle ellerimi aşağı bile şu anda dikerek size bu videoyu çekiyorum. Bu kadara bile ben hiç durmadım ayakta. Böyle sanki bir şey boğay beni. Böyle yanayırım yani, yanayırım.
Allah'ıma çok şükür. Hepinizin duaları için tek tek hepinize çok teşekkür ederim. O kadar çok gördüm ki tanımadığım kişileri kanalımda. Onlara da buradan öpücüklerimi yolluyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Başka kanal sahipleri de, beni arayan soranlar da herkese tek tek teşekkür ederim. Yaşadığımıza vallahi şükrediyoruz. Allah'ımıza çok şükür. Daha iyi olacak inşallah. Ayın 18'inde Erdoğan gidecek. Test yapacak. İnşallah negatif çıkar. 19'unda da biz gideceğiz. İnanır mısınız, düşünüyorum ki merdivenden aşağı nasıl yürüyor da test olmaya gideceğim. Böyle bu illet. Kimseye vermesin Allah. Ben daha eski durumuma herhalde gelemem, öyle geliyor bana. Allah'tan hayırlısı. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Hiç iyi değilim şu anda. Beynimin içi sanki karıncalanıyor. İnşallah iyi günlerimiz olur da iyi günlerimizde konuşuruk. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Tarılan tarılsın. Kimsenin evine gitmeyin. Kimsenin içli dışlı olmayın. Allah aşkına ben gitmedim ama eşim çalışıyor, görüyorsunuz. O gitmedi, biri gitti, bulaştı, herkes aldı geldi evine, karısına çocuğuna getirdi. Böyle yani. Burada Türkiye'deki gibi ilaç milaç da vermiyorlar. Kesinlikle. Kendi çabamızdan. Oy. Kendi çabamızdan ha bu kadar düzeldik. Ha bu kadarı. Ama bilmiyorum daha oğlum. Benden adam oğlum. Hiç haberim yok. Allah'tan razı olsun. Hepinizden Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım. İnşallah biraz beni gördüğünüz biraz mutlu olursunuz. Daha ne diyeyim size? Gerçekten daha diyecek bir şey yok. Ayakta duramayırım. Öpüyorum. Çok sağ olun. Hoşça kalın.